Onaylayanlar, kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Çok sağ olun.
Gündemimizin 6. maddesi tahmini bilanço. Tahmini bilançolar derneklerde yapılır. Yıl sonunda hiçbirisi tutmaz. Hiçbir derneğin tahmini bilançosu birbirini tutmaz. Dolayısıyla pek işlevi olan bir madde değildir. Dernekler kanunu hazırlanırken bu maddeyi kaldırmayı da hep unuturlar zaten. Tahmini bilançomuz da gene hazırladınız mı?
Kısa bir arz edebiliriz.
Tabii buyurun.
Yine ben size dönüyorum. Yine aidat'a dönüyorum. Aidat varsa bilanço var. Aidat varsa giderler var. Şimdi yıllık üyelerden toparlayacağımız 8.880 lira yıllık gelirimiz olacak. Takdir ederseniz ki sizler aidatını zamanında verirsiniz. Bu şekilde. Gider de yine kira gideri 3.960 lira tutuyor yıllık gideri. Yani elimizde kalan da işte 3-5 kuruş para kalıyor. Onu da aktivitelerde kullanmak üzere ibra ederiz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim ama ben gülümsüyorum siz bunları açıklarken.
Neden efendim?
<laughs>
Sizde çünkü olmadığı için değil mi? Biz geldik mevcut sizin kongrenize, hiç böyle şeyler yoktu.
Bizde para falan <laughs> peki öyle 8.880 lira aidat toplayacağız diye bir şey.
İnşallah bizim de olur.
Başkanım biz sizin gibi ceza kesemiyoruz. Siz 100 lira, siz 200 lira, siz 1000 lira gibi. O yüzden biz bunları tek tek söylememiz lazım.
Evet. Zaman içinde o da oluşacak.
Evet, evet yani.
O da oluşacaktır.
Yeni oluşum olduğundan dolayı.
Oluşacaktır.
Yeni kongremiz bütün herkes öyle.
Evet, tahmini bütçeyi de bir oylayalım. Öylesine bir oylayalım. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gelire göre tahmini aylık 100 lira, 80 lira, sen 100 lira, herkes 10 lira.
Evet, gündemimizin 7. maddesine geldik. Şimdi normalde gündemin bu bölümünde denetleme kurulu raporunun olması gerekiyor.
Şey olunca 90 milyona doğru oluyor.
Fakat dernekler yeni kurulduklarında denetleme kurulu olmaz, sadece geçici yönetim kurulu olur. Dolayısıyla denetleme kurulu raporunun da hazırlanması söz konusu değildir. O yüzden o maddeyi atlıyoruz ve 7. madde derneğin yeni yönetim ve denetim kurullarının seçimi maddesine geliyoruz. Bu yönde elimize bir derneğin yönetimine aday olan bir liste bekliyorum. O liste varsa alalım.
Var. Var var.
Gelsin.
En son sizin sisteminize yükledim.
Sistemde var da bir kağıt olarak var mı elimizde?
O herhalde aynı.
Tamam, o kağıt olarak alalım biz.
Aynı, sadece değişiklik oldu.
Değişiklik var mı bunda?
Sadece değişiklik Ömer Faruk.
Bunu bu biçimiyle okuyacağız.
Ha tamam.
Hı hı.
Fakat yazılırken o olmayacak.
Tamam.
Bu biçimiyle okuyacağız.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Bu biçimiyle oynanacak bu.
Tamam.
Hocam buyurun. İsimleri okuyalım.
Evet. Yönetim Kurulu asil üyeleri, üyeliğine adaylar diyelim. Ender Çebi, Ali Kandemir, İsmail Karayaman.
Bir saniye hocam, pardon. Bu isimler okunurken burada bulunuyorsa arkadaşlar ayağa kalkıp en azından ki kendilerinin tanınmasını sağlayabilir miyiz?
Evet. O zaman baştan başlayalım.
Baştan başlayalım. Ender Çebi.
Evet, Ender Çebi benim.
Ender Çebi, Ali Kandemir, İsmail Karayaman, Vedat Büyükyiğit,
Teşekkür ederim.
İsmet Avşar, Ergün Bakır, İdris Bayansal,
İdris arkadaşımız burada değil galiba.
Namaz kılmaya gitti.
Tamam.
Murat Kutludoğmuş, Mustafa Yıldız, Nazım Özcan, Ömer Faruk Semiz. Yönetim kuruluna yedek üye adaylarımız Abdülbaki Kaya, Akın Kara, Dursun Kartal, Fatih Aydın, Hüseyin Avcı, İlker Güzel, İsmail Özdemir, Kenan Ergün,
Teşekkür ederim.
Mazereti var bildirdi.
Muhammed Hanifi Korkmaz, Muharrem Karakullukçu, Mustafa Tunç. Başkanım, denetim kuruluna ayrı.
Diğerleri. Tabii ayrı okuyalım. Birlikte oynayacağız. Şimdi onları da tanıyalım.
Tamam. Denetim Kurulu asil üye adayları Recep Polat, Hasan Bodur, Mustafa Çelik. Denetim Kurulu yedek üye adayları Turgay Solhan,
Mazereti var.
Şefik Çebi, Abdullah Güzel.
Valla ben bunca yıldan beri kongre yönetirim. İlk defa yönetim kurulu adaylarının, üye adaylarının, denetim kurulu üye adaylarının bu kadar çoklukla kongrede bulunduğuna ilk kez tanık oluyorum. Tebrik ediyorum sizi gerçekten. Biz geçen hafta kongre yaptık. Bizim listemizdeki 28 kişinin 15 kişisi ya vardı ya yoktu.
Başkan, bu konuda söz alabilir miyim? Şimdi gerçekten arkadaşlar hakikaten bu nedir biliyor musunuz? 7. bölgenin birlik beraberliğidir. Yani bunun için sizlerden ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Sizlerden gurur duyuyorum. Çünkü neden? 7. bölge gerçekten güzel bir ses getirmiştir arkadaşlar. Bu birlik beraberliğimizi daha da güçlendireceğiz. Ayrıyeten hepinize burada huzurunuzda teşekkür ediyorum. Buyur başkan.